Merhaba, ben Fatih. Yörüngeye hoş geldiniz. Bugün sizlere Mercedes C200'ü tanıtacağız. Tanıtıma başlamadan önce kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videomuzu da beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Gelin başlayalım. Tanıtmış olduğumuz araç 4 çeker bir araç. Teknik verilerinden bahsedeyim. 1.5 litre, 184 beygir, 280 Nm torka sahip motoru 0-100 km hızlanmasını 8.1 saniyede gerçekleştiriyor. Ortalama 6.9 litrelik bir yakıt tüketimi var. Devam edelim. Teker kısmından devam edelim. 225 50 17 lastiği, 17 inçlik alüminyum alaşımlı jantları bulunmakta. Jant tasarımı da çok güzel. Exclusive modele özel ağırlıklı siyah renkli bir jant. Çok güzel bir tasarım var. Devam edelim. Yolcu koltuğundayız. Koltuğu kendime göre ayarladım. Çok rahat bir koltuk yapısı var. Baş mesafesi olarak da iyi bir baş mesafesi var. Boyum 1.83. Belki benden uzun olan biri için panoramik cam tavan olduğu için biraz rahatsız edebilir. Aracın sağ ve sol koltuğu hafızalı ve elektrikli. Mercedes'lerde kapı üzerinde koltukları ayarlama butonları. 3 tane hafıza özelliği de bulunmakta. Aynı zamanda ön koltuklarda ısıtma fonksiyonu da bulunmakta. Kapı kenarındaki cephe epey bir eşyanızı koyabilirsiniz. Aynı zamanda bir halı kaplama ile ses izolasyonu da var. Yani buraya koyduğunuz eşyalar ses yapmaz. O anlamda da zaten premium segment bir araç. Bu da gayet güzel. Kapı kenarındaki döşemede ve torpido kısmındaki döşeme deri kaplı ve yumuşak bir malzeme. O da zaten standartlarda premium segment araçlarda beklenilen özelliklerden birisi. Havalandırma ızgaraları geçmişe atıfta bulunan bir tasarımı var. Daha çok klasik otomobillerde görebileceğiniz havalandırma ızgaraları kullanılmış. Yani tasarım olarak. Bunlar da çok şık. Torpido kısmında küçük bir torpido alanı var. Aydınlatmalı. Bir de çok güzel bir fonksiyon var. Sadece bagajı torpido İçindeki bir kilitleme butonuyla açıp kapatabiliyoruz. Yani istersek buradan kilitleyebiliyoruz bagajın açılmasını istemiyorsak. Bu da farklı ve güzel bir fonksiyon diyebilirim. Torpido kısmında daha çok ağırlıklı kapı kollarının kısmında ve orta gövde kısmında parlak ahşap koyu renkli kaplama kullanılmış. Bu da çok şık duruyor. Genel itibariyle ön taraftaki tasarım çok iyi. Devam edelim. Arka yaşam alanındayız. Ferah bir yaşam alanı var. Tabii döşeme rengi de buna çok büyük etken. Tavanda da açılabilir ve aydınlığı arttırabilir bir perde de arka taraf için var. Çok yüksek bir şaft tüneli var. Üçüncü kişi için rahatsız edici olabilir. Diz mesafesi olarak iyi bir diz mesafesi var. Birazcık diz mesafesini arttırabilmek için ön koltukların arkalarını da oyuntu yapmışlar. Bir de eşyalarınızı koyabileceğiniz alanlar da mevcut. Kapı döşemesinin iç kısmındaki ön tarafta bahsetmiş olduğum halı flex kaplama mevcut. Sesi yalıtımı açısından iyi bir özellik. Ön taraftaki kapı döşemesinde olan parlak kaplamalı ahşap malzeme arka tarafta da mevcut. Aynı zamanda kapı döşemelerindeki deri kaplamalar arka taraf için de bulunmakta. Koltuk yapısı rahat bir koltuk yapısı var. Arka taraf için havalandırma ızgarası da bulunmakta. Kol dayaması var. Kol dayamanın içerisinde küçük bir alan ve iki tane bardaklığı da bulunmakta arka taraftakiler için. Gayet güzel ve şık. Devam edelim. Bagaj kısmından devam edelim. Şöyle kumandadan da açabiliyoruz. 480 litrelik bir bagaj hacmi var. Bagajın iç kısmında stepne olmadığı için ekstra eşyalarınızı koyabileceğiniz taban halısının altında bir alanda bulunmakta. Sol tarafında elbise veya poşetlerinizi asabileceğiniz küçük aparatlar da var. Aydınlatmalı bir bagajı var. Sol tarafında küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz fileli bir alanda mevcut. Reflektör de güzel bir şekilde gizlenmiş. Şöyle onu da görebilirsiniz. Tasarım olarak arka tarafında bagaj kapağının üzerinde 4matic 4 çeker olduğunu gösteren yazı ve C200 yazısı. Egzoz çıkışı görünmüyor. Onların yerine krom bir nikelaj kaplama var. O da tasarım bütünlüğü açısından çok şık duruyor. Gayet güzel. Devam edelim. Sol taraftan başlayalım. Cam buton grupları, arka camlar için çocuk kilidi, Aynaları ayarlayabileceğimiz buton ve aynaları katlayabileceğimiz buton grubu. Hemen onların kapı açma kolunun ön tarafında kapıları kilitleyip açabileceğimiz buton. Hemen onların üst tarafında ön koltuklar elektrikli olduğu için onların ayarlarını yapabileceğimiz buton grubu. Aynı zamanda sağ taraftaki ve sol taraftaki hafızalı koltuklar, 3 hafızaya alabiliyoruz. Ön taraftaki koltuklarda da ısıtma fonksiyonu var. Onun butonu mevcut. Bir de eşyalarınızı koyabileceğiniz alanın hemen kapı döşemesindeki alanın ön tarafında bagaj kapağını açabileceğimiz buton mevcut. Sol tarafta, direksiyonun sol tarafında far anahtar grubu, otomatik far özelliği, arka sis farını yakabileceğimiz buton. Hemen onların sağ tarafında da gösterge panelinin aydınlatmasını ayarlayabileceğimiz buton mevcut. Onların alt tarafında elektronik park fren butonu bulunmakta. Direksiyonun sol tarafında sinyal kolunun üzerinde yağmur sensörü ve silecekleri ayarlayabileceğimiz buton. Onların hemen alt kısmında da elektrikli direksiyon mevcut araçta. Onu ayarlayabileceğimiz kol bulunmakta. Direksiyonun sol tarafından başlayalım. Sol taraftaki alanda bir tane touchpad dokunmatik bir alan var. Bu alan gösterge saatinin içerisindeki fonksiyonları değiştirebildiğimiz veya o fonksiyonlar içerisinde hareket edebildiğimiz alanı temsil ediyor. Şöyle gösterge saati fonksiyonları değişebiliyor. Şöyle göstereyim ilk önce. Stiller diye bir alan var. Buradan sportif aldığınızda sarı ağırlıklı bir gösterge çıkıyor. Klasiği aldığımızda mavi ve moderni aldığımızda birazcık daha böyle turunculu bir ekran çıkıyor. Hemen gösterge saatinin sağ tarafındaki alan biraz fonksiyonlu. Orada farklı bilgilere ulaşabiliyoruz. Mesela güç, yani devir saati ile alakalı alanın alt kısmında güç ve şarjla alakalı bilgiler var. Hemen burada ekonomik sürüşle alakalı bilgilendirme bulunuyor. Yakıt tüketim değerleriyle alakalı bilgilendirmeler yine bu alanda. Bir alan daha var. Burada da G kuvveti ile alakalı bilgilendirmeleri görebiliyoruz. Onun dışında gösterge saatinin orta kısmında bazı fonksiyonlar var. Onları bu alandan ulaşabiliyoruz. Mesela servis bilgileriyle alakalı kısım.
Burada soğutma maddesinin sıcaklığı, yağ seviyesi, tüketim bilgisi gibi alanlar var lastikle alakalı ve bu alanda herhangi bir arıza oluşma durumunda mesaj olarak size bilgilendirme geliyor. Bu alanın alt kısmında hız limitleme ve hız sabitleme fonksiyonunun butonu bulunmakta. Hemen direksiyonun sağ tarafındaki alansa multimedyadaki, buradaki dokunmatik alan multimedyadaki fonksiyonları kontrol ediyor. Multimedya kısmından devam edelim. Radyo, medya cihazları, telefon, Connect kısmında Apple CarPlay, Android Auto, Mercedes Link gibi fonksiyonları kullanabiliyoruz. Araç kısmına geldiğimizde burada şöyle daha çok araç ayarlarını değiştirebiliyoruz. Şöyle kişiselleştirme ayarında tahrikle alakalı Eco, Comfort, Sport modları, şöyle direksiyon manevrası ile alakalı fonksiyonu değiştirebiliyoruz. ESP, ESC bu fonksiyonları buradan sertliğini veya konfor olma durumunu ayarlayabiliyoruz. Şöyle motor verileriyle alakalı bilgileri bu alandan alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi yani akünün şarjlık durumu, ne kadar hızla ilerlediğimiz, ne kadar tork üretildiği ve yağ seviyesiyle alakalı bilgiler bulunmakta. Araç verileri kısmına geldiğimizde şöyle gaz pedalı ve frenle alakalı bilgilendirmeler bu alanda mevcut. Işık ayarları ile alakalı hem ambiyans aydınlatmaları, yani içerideki aydınlatmalar, hem de dış aydınlatmalarla alakalı ayarlar yapılabiliyor. Araç ayarları kısmında kış lastiğiyle kullanıyorsanız onunla ilgili sınırları burada koyabiliyorsunuz. Sesli kilit fonksiyonu, otomatik aynaların kapanması ve kilitlenmesi, iniş biniş yardımı, direksiyon ve koltuğun sizin rahat binebilmeniz için ayarladığınız alana gelmesini sağlıyor. Yani bir nevi sizin rahat binebilmeniz için koltuk geri gidiyor, direksiyon yukarı kalkıyor. Siz bindikten sonra istediğiniz ayara gelebiliyor. Hemen multimedyanın alt kısmında manuel olarak analog, daha doğrusu dijital 3 bölmeli bir kliması var. Bunların fonksiyonlarını ayarlayabiliyoruz. Şöyle hemen onların alt tarafında navigasyona kısa yol tuşu, radyo, medya, telefon ve araçla alakalı bilgiye ulaşabileceğimiz buton bulunmakta. Ortada da Mercedes'in güzel bir saati var. Hemen onların alt tarafında Eşyalarınızı koyabileceğiniz, aynı zamanda sigara kullanıyorsanız bir küllük ve onun yan tarafında da bir çakmaklığı var. Onların arka tarafında multimedyayı kontrol eden joystick'in sol tarafında sürüş modları ile alakalı buton var. Hemen onların alt tarafında park sensörü ile alakalı on-off butonu, kamera ile alakalı buton, bastığımızda geri görüş kamerası hemen aktif oluyor. Hemen onun alt tarafında da start stop fonksiyonunu açıp kapama bulunuyor. Sağ tarafta müzik multimedyanın sesini arttırıp azaltabildiğimiz buton. Hemen onun arka tarafında da multimedya ekranını kapatabileceğimiz buton mevcut. Kol dayaması, şık bir kol dayaması var. Genel olarak klasik diyebilirim, çift kapaklı. Dikiz aynası, çerçevesiz bir dikiz aynası çok şık. Aynı zamanda karartma özelliğine de sahip. Küçük gözlüğünüzü koyabileceğiniz bir alan var. Burada panoramik sunroof'un butonu şöyle kapatabiliyoruz. Perdeyi de şöyle çift taraflı olarak bahsetmiş olduğum ön ve arka perdede kapanabiliyor. Hemen onların üst tarafında da zaten aydınlatma ile alakalı butonlar mevcut. Genel itibariyle tasarımı, fonksiyonlarıyla gerçekten premium segmente yakışır nitelikte çok güzel bir araç. Bugün sizlere çok güzel bir Mercedes C200 tanıttık. Bu araç ve stoklarımızda bulunan diğer araçlarla ilgili açıklama bölümündeki linke tıklayarak bilgi alabilirsiniz. Bir sonraki yörünge videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.